Şimdi gelelim Maltepe mi kalabalıktı yoksa e, Atatürk Havalimanı kalabalık mıydı? O mu, orası mı kalabalıktı meselesine. Ben ikisini de izledim. Maltepe'de ne gördüm? Atatürk Havalimanı'nda ne gördüm? İzninizle bunu anlatayım. Önce Maltepe'yi anlatayım. E, Maltepe'de ciddi bir kalabalık gördüm. Çok erken saatlerden itibaren kendilerine hiçbir şey verilmeyen, yani işte efendim sandviçmiş, oymuş, buymuş böyle bir dağıtım olmayan yüz binlerce kişinin Maltepe Meydanı'na deyim yerindeyse aktığını gördüm. Videomda da izlemişsinizdir. Özellikle gençlerin ve kadınların çok ağırlıklı olarak Maltepe miting meydanını doldurduğunu gördüm. Millet İttifakı'nın mitinginin olduğu gün yağmurlu bir gündü İstanbul'da. Oldukça da serin bir hava vardı. Buna rağmen insanlar saatlerce beklediler. Çünkü aslına bakarsanız bu Millet İttifakı'nın toplu mitingleri hani bayıltacak kadar uzun oluyor insanları. Yani insanlar oraya saat ikide geldiler, akşam sekiz buçuk dokuzda ancak ayrılabildiler. Çünkü altı genel başkan konuşuyor, iki cumhurbaşkanı yardımcısı adayı konuşuyor. Yani bitmiyor bir türlü oradaki konuşmalar. Ama buna rağmen e, meydan doluydu ve enerjisi son derece yüksekti. E, meydanda konuşmalar başlamadan önce bir D J vardı sahnede. Kendisine bayılıyorum. Buradan da bir kere daha anons edeyim. Zaten e, sahneyi görünce ve müzikleri de işitince dedim ki bu olsa olsa Ersin Şov olabilir dedim. Açtım Ersin'in hesabına, sosyal medya hesabına ve bingo on ikiden vurmuşum, tutturmuşum. Gerçekten de Ersin Şov, Ersin kardeşimiz D J Ersin oradaydı. Kendisi İzmirli, son derece tatlı bir ailesi var, evli, evlatları var. Nereden hatırlayacaksınız Ersin'i? İki kritik olaydan hatırlayacaksınız. Bunlardan biri üniversite festivallerinde D J'lik yaparken ortalık e, Mustafa Kemal Paşa Marşı'yla, İzmir Marşı'yla yıkılınca Ersin bütün herkesi coşturmuştu. Bir anda üniversite festivalleri yasaklanmaya başlandı Türkiye'de. Hah, işte o kardeşimiz Ersin Şov. Aynı zamanda İzmir'de geçen sene dokuz Eylül İzmir'in Kurtuluşu Günü'nde o gün doğdu meydanını e, milyonlarca kişiyi dolduran kardeşimiz de yine Ersin Şov. E, Ersin yaptı e, Maltepe mitinginin ilk iki saatini, ortalık yıkıldı. E, C H P mitinglerinde son dönemlerde uzunca bir zamandır aslına bakarsanız çok az gördüğüm bir manzara vardı o e, toplulukta. Bir, kadınlar oradaydı ki C H P'de ne yazık ki aday listelerinde de kadın sayısı çok az. E, ve ne yazık ki kadın siyasetçi bir türlü penetre edemiyor C H P'nin o dev duvarlarından. En azından uzun süre böyleydi. İkincisi, gençleri hiç miting meydanında ben görmüyorum. E, hele C H P mitinglerinde hiç yoktu. E, benim yaşım ve üstü bir kitle C H P mitinglerine kalkıp geliyordu. Genellikle de C H P örgütlerinde zaten siyaset yapan insanlar ama öyle değildi.
Ee, bu sefer öyle değildi. Gerçekten de çok ciddi bir genç e, kitle vardı sahada. Hatta hep beraber dans ettik yani Ersin'le. Benim de bayağı hoşuma gitti. Hazır bulmuşken böyle bir ortam, ben de onlarla birlikte coştum, dans ettim deyim yerindeyse. Böyle bir ortam vardı. Üçüncü bir şey Maltepe mitinginden söyleyebileceğim. Bugüne kadar izlediğim C H P mitinglerinde hep birbirine benzeyen insanlar görüyordum. Aynı tipte kadınlar, aynı tipte adamlar, belli ki aynı müktesebattan gelmiş, hayata benzer bakan, aşağı yukarı aynı eğitim seviyesinde, aşağı yukarı aynı gelir seviyesinde insanlar topluluğu görüyordum. Ve bu da beni üzüyordu açıkçası. Neden e, üzüyordu? Çünkü yani memleket aslında e, bin çeşit renkten oluşuyor. Muazzam bir demokrasi kültürümüz ve bir mozaiğimiz var. Niye bu insanlar gelmiyor bu meydanlara diye düşünüyordum ve üzülüyordum. Millet İttifakı şunu başarmış. Kapsayıcı, çok sesli bir seçmen kitlesini, birbirinden gece ve gündüz kadar farklı düşünen, birbirinden gece ve gündüz kadar farklı hayata bakan ve o şekilde yaşayan insanları bir araya getirmeyi başarmış. Gayet rock and roll kızlarla, böyle mavi saçlı, ondan sonra efendim e, sırt çantasını takmış falan bu kızlarla e, pardesülü, e, çarşaflı, başörtülü, Saadet Partili e, kadınlar yan yana Kemal, e, Bay Kemal pankartı açmış yürüyorlar ve dans ediyorlardı. Bence bu muazzam bir şey. Yani bunu hiçbir şey başaramasa bile Millet İttifakı, Kemal Bey'in helalleşme e, yaklaşımıyla bunu başarmış olmak bile bence muazzam bir şey. Uzun zamandır bu kadar birbirinden farklı, bu kadar çeşitli kimliklerden insanları bir arada bir meydanda eğlenirken, şarkılar söylerken görmemiştim. İnsanların yüzü gülüyordu. Ee, aynı zamanda da e, insanların e, umudu çok yüksekti ve bir özgüven gördüm. Bu da daha önce C H P mitinglerinde görmediğim bir şey. Genellikle böyle İnşallah maşallah duygusu, e, işte bu, bu senede herhalde gene kazanamayız falan. Yani gerçekten böyle bir duygu hakimdi. E, C H P Genel Merkezi'nin önünde uzun zamandır kendine güven yazıyor. Kemal Bey'in bir fotoğrafı var. Ben zaman zaman oraya çekime, toplantıya, basın toplantısına falan gittiğimde o fotoğrafı görüyorum. Ee, ve yani açıkçası şaşırıyordum. Ya Allah Allah, niye kendine güven yazmışlar koskoca C H P'nin önünde, kendine güvenmeyip de ne yapacak ülkeyi kuran parti falan diye bazen düşünüyordum açıkçası. Ama Maltepe mitingini izlerken onu gördüm. Ee, evet, yani bu kendine güven meselesi önemliymiş. Ee, işte e, kaybederlerse gitmezler. Gene film fırıldak yaparlar, kazanırlar. Bu duygular aşılmış. Ee, acayip bir enerji vardı Maltepe miting meydanında. Ertesi gün E, Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi Cumhur İttifakı mitingine giderken e, açıkçası bu kadar büyük bir kalabalık beklemiyordum. Her iki mitingi de biliyorsunuz sırt çantamla, spor ayakkabılarımla, cep telefonumla kaydettiğim videolarla kendi başıma hiçbir protokol vesaire böyle bir basın kartı falan şeyi akreditasyonu yapmadan yürüyerek kendim izledim. Çünkü gazeteci odur zaten, öyle yapmak gerekir. Hatta AK Parti'den beni mitinge davet eden İstanbul İl Teşkilatı'ndan sevgili dostlar, sonra beni defalarca aradılar. Özlem Hanım gelmediniz mi, sizi göremedik, niye basın tribününe gelmediniz, niye işte protokol tribününe gelmediniz falan. Gelemediniz herhalde falan. Yo dedim, ben geldim, gayet üç saat geçirdim Atatürk Havalimanı'nda. Hatta videolar çektim, kanalıma koydum, yayınladım ve şimdiden daha yüz elli bin izlendi o videolar yani. Ee, çok şaşırdılar mesela çünkü hani zannediyorlardı ki herhalde ben arayacağım, diyeceğim ki ya bana bir araba yok mu, şuradan bana bir protokol koltuğu yok mu falan. Ben öyle bir gazeteci değilim. Gazetecilik öyle bir faaliyet de değil zaten. Kalabalıkla beraber yürüdüm ee, ve gerçekten de şunu gördüm. Hala, e, hala e, AK Parti'ye değil ama Recep Tayyip Erdoğan'a olağanüstü bağlı bir kitle var. O kitlenin neredeyse İstanbul'daki kitlenin tamamı Atatürk Havalimanı'ndaydı. Kim daha kalabalıktı derseniz, e, bana sorarsanız ikisi de aynıydı. Çünkü Maltepe mitinginin ucu bucağı gözükmüyordu. Atatürk Havalimanı'nın ise e, üçte biri, yarısı dolmuştu ve aşağı yukarı aynı rakamlara denk gelir. Ama İstanbul mitinginde gördüklerimi anlatayım. Bir, AK Parti teşkilatlarıyla Türkiye'nin dört köşesinden taşıma mı yapıyor? Evet yapıyor. Otoparkta e, sayısız onlarca minibüs gördüm. E, belli ki e, otobüslerle, minibüslerle çeşitli teşkilatlardan insanlar gitmişler. Ama bunu C H P yapmıyor mu? O da yapıyor. C H P'nin mitinginde de benzer şekilde İstanbul Teşkilatı'ndan birçok e, otobüs, minibüs vardı. Bunun dışında gördüğüm şu, özellikle İstanbul'un çeşitli ilçelerinden kendi arabalarına binerek ya da toplu taşımla gelen aileler, kadınlar e, vardı. Kadınlar önemli, onu anlatacağım. Neden geldiniz yani mitinge niye geldiniz? Tabii ki de Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorsunuz. Dediler ki Maltepe mitingi görüntülerini gördük. Biz de dedik ki yarın da biz kalkalım gidelim, miting öyle mi olur böyle mi olur gösterelim. Şimdi AK Parti'deki hakim duygu, yani Millet İttifakı mitingindeki hakim duygu bir değişim geliyor. Hep beraber bu değişimi e, gerçekleştireceğiz duygusuyken İstanbul mitingindeki hakim duygu göreceksiniz size bu ülkeyi bu devleti bırakmayacağız, o iş öyle olmaz böyle olur duygusuydu. E, bu duygu hakimdi. Maltepe e, meydanındaki çeşitlilikten eser yoktu. E, çok enteresan bir şekilde AK Parti bir kitle partisiyken ve bir koalisyon partisiyken, yani içinde merkez soldan gelen siyasetçileri de barındırabilen, Kürt siyasetinden gelen siyasetçileri de barındırabilen, ben çok bayılmıyorum ama liberalleri de barındırabilen, siyasal İslamcıları da barındırabilen, mütedeyyin muhafazakarları da barındırabilen bir siyasi partiyken Şu anda hepsi birbirinin aynı kadınlar ve birbirinin aynı adamlardan müteşekkil. Yani geçmişte benim C H P'de gördüğüm, bu ne ya, herkes birbiriyle aynı e, duygusunu hakikaten Atatürk Havalimanı'nda yaşadım. Ee, ve herkes bozkurt işareti ve Rabia işareti yapıyordu. Dedim ki bu ne demek, bu ne demek? Gençlere sordum. Videoda izleyebilirsiniz. Bu dört şey ne demek diye sordum. Dedi ki bu özgürlük dedi. Evet, bu hürlük, evet bu irade, evet dördüncüsü onu diyemiyor mesela. O işareti yapıyor ama tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Ama gençler ne istiyorsun ya da neden bunu yapıyorsun diye sorduğumda özgürlük diyor, hürlük diyor. Peki öyle mi oluyor gerçekten? Türkiye'de bugün tweet yazanı, e, tweet yazanı içeri alıyorlar. Üniversiteleri şakkadan kafalarına göre kapatıyorlar, kafalarına göre açıyorlar. En son yok açıklaması, kafanıza göre takılın, ister okula gidin, ister gitmeyin minvalinde bir açıklama. Şimdi böyle bir Türkiye'deyiz. Şak internet kısıtlanıyor deprem e, sırasında. Yani gerçekten bu istedikleri özgürlük ve hürlük var mı bugün Türkiye'de? Ben gençlerin özellikle kafasının karışık olduğunu gördüm. Çok az sayıda genç vardı. AK Parti'nin miting meydanında kadınlar vardı ve en çok da e, tarikat ve cemaat yapılanmasından gelen erkekler vardı. Neden öyle olduğunu düşünüyorum? Çünkü tamamı e, cübbeli, sarıklı, e, işte fesli, Osmanlı şeyleri, pankartları tutan kişilerdi. Çok yoğun olarak onlar vardı. Bir de Maltepe mitingindeki o güler yüzlü beraber dans eden tiplerin dışında böyle bir öfkeli bir kalabalık vardı. Göstereceğiz, karı gibi mutfağa girdin sen Kemal Kılıçdaroğlu, sen Kandil'den emir alıyorsun, öyle böyle. Böyle bir, bir öfke hali, bir gerginlik hali vardı. Açıkçası buna şaşırdım. yirmi bir yıl Türkiye'yi yönetmiş olan ve bugün hala Türkiye'nin birinci partisi olarak gözüken bir siyasi parti neden bu kadar öfkeye kapılmış olsun diye düşündüm. Sonrasında da e, sonrasında da şeye çok e, şaşırdım doğrusu. E, Sayın Cumhurbaşkanı birdenbire şeylerde, e, videolarda Kılıçdaroğlu'nu şey olarak gösterdi. E, yani sanki Kandil'den emir alıyormuş gibi Murat Karayılan'la aynı videonun içinde kat montajla koymuşlar. Almışlar şeyi, e, e, Kılıçdaroğlu'nun reklam kampanyasını içine Kandil'den bir takım görüntüler bulmuşlar. Bunları kendileri eklemişler. Böyle bir şey yok. Mesela bunlara şaşırdım yani. Bunlara ne gerek vardı? Veya Sayın Cumhurbaşkanı'nın işte efendim bu kadar ayyaş e, e, devleti, ayyaşa devleti mi teslim edeceksiniz? Böyle bir lafı var yani. Duydum ve inanamadım. Hani bunu söylememiştir herhalde ya Sayın Cumhurbaşkanı falan. O sırada çünkü artık e, yürüyordum. E, dışarıya doğru yürüyordum miting alanından T V yüz yayınına katılmak için. Efe, var mı Cumhurbaşkanı'nın o sesi dünkü mitingden? Beni çok şaşırtan bir ses mesela o.
Yani bu ayyaşlara mı teslim edeceksiniz? Yalan olduğu ortaya çıkan, bizzat e, müezzin, bizzat cami imamı tarafından açıklanan gezi sürecindeki olaylarla ilgili söylenen e, yalanlar tekrar edildi falan. Ben şaşkınlıkla karşıladım. Çünkü bir gece önce, bir gece önce Sayın Cumhurbaşkanı aslında tam tersi yönde tweetler atmıştı. Ve inanın bana kitlenin içerisinde beni bağrına basan, evet siz çok aykırı bir kadınsınız veya da işte bizimle aynı fikirde değilsiniz ama biz sizi izliyoruz, sizi seviyoruz, sizin hüsnü niyetinize, hakkaniyetinize inanıyoruz diyen birçok genç kardeşimle, genç kadın arkadaşımla, genç insanla orada ben fotoğraflar çektirdim. Kendileri zarifçe bana hoş geldiniz dediler. Gördünüz mü ne kadar muazzam bir kalabalık var dediler. Dedim gördüm, gerçekten çok ciddi bir kalabalık var. Şimdi böyle bir iklim varken mesela orada ve biz yürüyorken, ha bu arada bana tabii şerefsiz diye bağıranlar oldu. Kadının biri biz seninle kardeş mardeş olamayız, ne geldin sen buraya diye bağırdı. Sonra ben o kadını Sabah gazetesinde ve A Haber'de izledim. Meğer onun işi oymuş, onu anladım. Şimdi böyle tipler de vardı tabii ki. Her siyasi kadronun içinde olabileceği gibi. Ama yani oraya bir mitinge gidilmiş, insanlar orada dertlerine çare arıyorlar, asıl olarak onu duymak için gidiyorlar ve Cumhurbaşkanı şunları söylüyor, duyalım.
Bunlar Dolmabahçe'de Atik Valide Camii'ne, değerli kardeşlerim, bira şişeleriyle girdiler mi? Ve bira şişeleriyle bizim mabedimizi kirlettiler mi? Ve loderlerle tüneller açmaya kalktılar. Ama bedelini ağır ödediler. Ve ödeyecekler. Öyle biz girdik. Biraları devirdik. Bay Bay Kemal, istediğin kadar fıçı dolusu iç, hiçbir şey seni iflah etmez. Benim milletim ayyaşa sarhoşa kalkıp da meydanı bırakmaz. Bunlar Dolmabahçe'de Atik
Şimdi Azim Kılınç, AK Partili bir kardeşimiz beni seyrediyor, eksik olmasın. Ee, arada bir yorumlar da yazıyor. Demiş ki o cami imamı C H P adayı söylediklerine güvenilmez. Biz nasıl bu hale gelmiş olabiliriz ya? Ne alakası var mesela bir insanın hangi siyasi partiye oy verdiğiyle ya da hangi siyasi partiden aday olduğuyla onun imamlık ahlakının? Ne alakası var yani? Neyse yani mesela bunlar, e, bunlar beni üzen şeyler e, ve hani e, ne, ne diyeceğimi bilemiyorum böyle şeylerle e, karşılaştığımda. Yani hala Dolmabahçe, hala Gezi, hala aynı yalanlar. Şuna, şunu gördüm ben. E, insanların e, tek ve yegane beklentisi Recep Tayyip Erdoğan. Daha önceki e, İstanbul mitinginde, Nef Stadyumunda da benzer bir e, izlenimim olmuştu aslına bakarsanız. Bütün sorunların çözüm, çözümünü Sayın Erdoğan'da görüyorlar.
Ee, ve onu kendilerine bir fener bellemişler. Hani A da dese B de dese, gece de dese gündüz de dese, evet de dese hayır da dese, dün dediğine bugün tam tersini de söylese, ona kalpten bağlılar. Ee, ve biraz da galiba hani kendi özgün fikirleri ya da kendi e, dileklerinin ötesinde o bizi korur kollar, ne yaparsa bizim için yapar duygusu öyle bir yerleşmiş ki e, onunla ciddi anlamda bir bağları var. Peki bu iki mitingden sonra seçimi kimin kazanacağını düşünüyorum. Ee, benim gördüğüm e, sahada çok ciddi bir değişim rüzgarı var. Evet, ak Parti kendi seçmen tabanını konsolide etmiş durumda ve evet, Sayın Erdoğan'ın e, kıyamet kopsa milim kendisinden vazgeçmeyecek neredeyse yüzde otuz bandında bir kilit seçmeni var. Köklü bir seçmeni var, kendisini ciddi şekilde seven. Ama bu seçimleri kazanmak için yeterli değil. İnanın bana parlamenter sisteme devam etseydi ak Parti belki de e, ömür boyu Sayın Erdoğan iktidarda kalabilirdi. Ama elli artı bir dediğimiz sistemde Türkiye artık bir koalisyonlar, bir ittifaklar ülkesidir ve elli artı bir dediğimiz sistemin ruhunu, sahadaki değişim ruhunu iyi anlayan, doğru ittifaklar kuran, bir arada kalmayı başaran, aynılık değil kapsayıcılık enerjisini hayata geçiren, e, hamaset değil, öyle oldu, böyle oldu, ezan kitap muhabbeti değil, e, somut çözümler ortaya koyan ve bunların altına imzasını atan, bunun arkasında duran kimse o, e, o masa kazanacak, o ittifak kazanacak. Ben bugün itibarıyla e, Millet İttifakı'nın kazanmaya daha yakın olduğunu görüyorum. İnsanların bu hoyrat, bu kutuplaştıran, bu hani e, açıkçası doğru olmayan bilgileri yayan dilinden e, artık çok bıktıklarını görüyorum. E, yani bir, bir yandan da diğerine karşı bir korku, bir yabancılık var. Mesela sordum ben, hani dedim ki neden ak Parti? E, dedikleri şey şu, yani bütün miting boyunca konuştuğum e, oradaki seçmenler, vatandaşlarımız, kardeşlerimizle edindiğim izlenim, işte terörden e, emir alıyorlar, teröristler ülkeyi satıyorlar falan. Böyle bir şey yok. Ee, böyle bir şey yok ama buna inanmışlar, inandırılmışlar. Burada tabii e, medya yapılanmasının da çok büyük bir etkisi var, onu da söyleyeyim. Yani hiçbir şekilde birbirine değmeyen, e, bir diğerine e, şey yapmayan, e, adını siz söyleyin, bir diğerine dokunmayan bir medya yapılanması insanların e, zihinlerini de kapatıyor. Yani farklı fikirler, başka dünyalar ve gerçeklerle tanışmasını da e, önüne geçiyor. Bu da çok önemli. RTÜK tam da bu nedenle sürekli olarak bir takım kanallara zaten ceza kesiyor. Ama beni tanıyorlar mesela. Ee, beni tanıyorlar. Bunda tabii A Haber'in büyük katkıları var ve Sabah <laughs> Gazetesi'nin ve şüphesiz ki Yeni Akit'in, onlara da çok teşekkür ediyorum. Ee, Taka da demiş ki ilk turda bitsin de normal hayatımıza dönelim. Şu an seçim heyecanından işlerime odaklanamıyorum. Hayat kalitem yerlerde. Çok haklısın, gençlerin çoğunda Eee, böyle bir, eee, endişe var aslına bakarsanız. Hüdapar yoktu mitingde, yani ben görmedim. Eee, Hüdapar yoktu mitingde. D S P'lileri gördüm, onlar, eee, vardı. Eee, durum böyle.